Durun arkadaşlar. Bir iki dakikalık işim olacak arkadaşlar. Ben A F K kalıyorum. Haberiniz olsun. A F K.
Ben çıkıyorum. Ne diyor?
Geldim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. İnşallah durumunuz iyidir arkadaşlar. Şu an dört tane yünüm var. Ne yapacağımı kesinlikle biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Hemen şunu yapalım. Bizim şu an yatak yapmamız gerekiyor. Çünkü öğlen, akşam ve gece olunca yaratıklarla kovalanacağımı oynamak istemiyorum. Bir de benim karakter yani yedi yirmi dört acıkıyor. O yüzden et pişireceğiz. Yani artık yedi tane et bunu doyurmuyorsa bizim karakter öküzdür demek değil mi arkadaşlar? Biz de o sıra şey toplayalım. Odun. Ev yapacağız ya kendimize. Burada çünkü köy yok. Köy olsaydı köye taşınırdım. Ama artık kendi mimarlığım olduğu için süper bir ilan aldım. Selim Bey, Selim Bey usta, ben Selim Bey arkadaşlar. Ben Selim Bey. Oha ananı o anam. Oğlum ne oluyor lan? Heh tamam. Şu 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 şa pa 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 pa. Şu öküz karakteri bir doyuralım da. Arkadaşlar. Koyun buldum. Koyun buldum. Ben niye oğlum bebek gibi ses çıkarttım ya? Koyun buldum. Şunu da sokalım bari. Aa, oğlum. Ma o gölgeymiş, ben de şey zannettim ya. Yani inşallah güzel izliyorsunuzdur arkadaşlar. Kameram olmadığı için mecbur böyle izliyorum yani. Kameram olsaydı şu an sizlere daha kaliteli romantik bir şey yapabilirim. Romantik nereden çıktı ya? Hadi piş oğlum. Oo, sen pişene kadar akşam oldu. Hadi. Yaş. Tamam. Ya zaten gece olsa bile yatağımız olmasa bile dövüşürüz. Kesinlikle onlar kazanmaz. Ben kazanırım. kırk dokuz tane odunumuz var. Artık yemeğimiz sınırsız arkadaşlar. O şu gölgeden çok korkuyorum ya. Şurada bir gölge var mouse'da. Wow, wow, wow. Ben niye baltayla arkadaşlar, ben, kusura bakmayın, ben biraz salağım, aptalım biraz. Şöyle hua. Dıt dırıt dırıt dıt dıt. Tabii bizim yazacağımız tek şey anam. Sizin ananızdan bahsetmiyorum. Ben sadece şaka olsun diye yaptım. Ve hedefimiz köy, köy, köy bulmak. Köy bulamazsak kendi evimize yapacağız. Ve e, ıssız bir yerde yaşayacağız arkadaşlar maalesef. Ben ve ben niye odun kazıyorum? Zaten sınırsız odunum var arkadaşlar. Yapsın elli, altmış dört olmuş.
Tamam hadi biraz dolaşalım. Köy bulursak çok iyi olur. Efsane efsane olur. Efsane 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 olur. Ben aslında ev de yapabilirim he. Arkadaşlar köy mü bulalım ev mi yapalım? Canlı yayında değilim ama köy mü bulalım ev, ev mi yapalım? Ee, az abonem var. Siz belki şu an başka beni sevmiyorsunuzdur belki. Başka bir YouTuber seviyorsunuzdur. Ben çünkü çocuğum ve bir az az like'ım var. Ta ki iki yüz like biraz fazla ama az like'ım var. Belki beni sevmiyorsunuz ama yani like atın arkadaşlar yani. Ben de o kadar emeğime uğraşıyorum da. Hadi hadi no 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 no. Heh, tamam. Mimar Selim Bey işlediği evi yapmaya çalışıyor. Şu G T A San Andreas'taki C J gibi dolaşıyorum şu an. Oh shit, evi go. Ama ben bugün kıyak gündeyim herhalde ya. Dur. Sen kimin çocuğusun? Onanın. Neyse. Amiya Samigo dostum. Maden buldum arkadaşlar. O oradaki maden lan. Maden harbiden. La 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 la. <gasps> Balık. Balık çetesi mi lan bu? Söyleyin lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Arkadaşlar bura, bu, bu şehirde çünkü yani saçma şeyler oluyor. Yani bir kafam meteor bile düşebilir artık yani arkadaşlar. Ben bu ülkeden korkmaya başladım. Ya girmeyelim bence ya. <laughs> ben, ben şu an abi meşale olmadan hiçbir yer mağaraya girmem abi. Onu çıkabiliyor muyuz lan? Onu aman Allah'ım. Köy bulamayacağız. Ee, ev yapalım. Oho, ne lan? Ve kalkan da olmayacağı için ben şunu e, hemen kırmızı rengi sevdiğim için abi gelincikleri seviyorum. Bak gelincik yazıyor. Yani Minecraft'ın Türkçesi mi böyle yoksa gül mü yazıyor arkadaşlar bilmiyorum. Artık kendi evimize yapacağız. Kesinlikle topraktan yapmayacağım. Tahtadan yapacağım. Minecraft ilk gece. Kim bilir kaç blok harcayacağız ya. Minecraft ilk gece evi. Minecraft ilk gece evi. Minecraft. Neyse ben susayım artık. Çok konuştum arkadaşlar.
Oğlum vallahi benim tahta yetmeyecek de neyse ya. Eğer e, yüz like gelirse tam biraz fazla elli like ya da yirmi like gelsin. yirmi like gelirse bunu düz dünya versiyonunu çekeceğim. Bölümlü versiyon gidecek. Öyle istiyorsanız da yaparız ama oğlum oho vallahi benim balta kopana kadar şey yapacağız herhalde. Yani düz dünya versiyonu çekelim arkadaşlar. Berkay İnan'daki gibi e, bazıları da Aplex'in diye bir kanal var. O, o onlar da çekmişti. Doğukan da bel, belki çekmiştir. Abi onu da seviyorum abi. Reis abi. Yani işte ne yapalım arkadaşlar ya. Biz küçük bir kanalız arkadaşlar. Yani en az bir tane tahta katarız abi ya. Evimi şekilli ve yap, yap, yapacağım arkadaşlar. Odunları böyle buluyorum işte. Nerede? Ben gerçekten bir salağım ya. Orada kocaman bir şey varmış. Oh be, profili varmış. Gölgem gözüküyor arkadaşlar. <laughs> Bunun şarjı kaçından bayağıdır şey yapıyorum. Arkadaşlar telefondan çıkıyorum. O yüzden e, şarjına da bazen bakıyorum. Şimdi nasıl da iyiyim şimdi. Siz nasıl izliyorsunuz öyle izleyin arkadaşlar, yani bana kalmış. İyi mi? Şüphelendi. Amina Samigo. Benim reis acıktı arkadaşlar. Reis acıktı benim. Ay arkadaşlar yani ben benim videolarımı izlemiyorsunuz ya. Ben üzülüyorum, çok üzülüyorum arkadaşlar ya. Tamam yani o abone atan reisler tabi Omega Sigma Ultimatum Son abi Sinek Titan kameraman arkadaşlar ama yani arkadaşlar yani like atın yani arkadaşlar. Ben de o kadar uğraşıyorum yani. Like atın arkadaşlar. Aynısını çekiyorum. Siz like atmıyorsunuz. Abonem var. Like atmıyorsunuz. Ha, bu ne biçim iş ya?
Abi. Tamam, abone atmazsınız ama like atarsınız yani oğlum. Bu videoyu kim beğenmez yani oğlum. Baksana Omega Sigma gibi bir video yani arkadaşlar. Bana da yani bir efendiymiş. O nereden çıktı lan? Tamam, evimizin son bir katı kaldı arkadaşlar. Onu sonraki videoda mı çekelim yoksa bu videoda mı yapalım? Oğlum ya da şarj varken bugün bu videoda yapayım. Zaten telefonum kırık arkadaşlar. Şey ben düşürmüştüm bir kere ya da babam düşürmüştü. Babam bir kere senin telefonu almıştı. Arkadaşlar e, gitmiş artık yani telefon abi. Zar zor video çekiyorum. Abi. Tamam vallahi bitti. Çatıya da yaparsak yani bu gerçekten efendim mi mi etti? Bana bir şey mi dedi? İki orta müsaade, haydi bana müsaade diyecek yani. Oğlum zaten benim toprağım varmış lan, toprak. E, e, toprak. Evime moda ekledim arkadaşlar. Kesinlikle topraktan moda çok iyidir. Şöyle anasını neyse ya. Siz yani böyle uy deyin, ben şaka yaptım arkadaşlar. Diss atmayayım şimdi. Bu arada bir şey diyeceğim. Abi büyük kanal abi. Samet Karataş, Boral abiler. Yani izleyin yani abi, biliyorsunuz benim şey abi, sana büyük YouTuber'lara sesleniyorum abi. Abiler. Oyun kralı abi. Abi ama ha, lütfen izleyin de ben daha yeri yapacağım. Oha! Hele bu canlı yayın gibi bir şey olacak ya. İnşallah kapanmaz. Yoksa rezil olurum arkadaşlar. Rezil. Ağaç herhalde şey yerin altına girmiş. O kadar dekmişler ki abi. Dın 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 dın. Neyse ya. Hey George, versene borç. Bak dur arkadaşlar. Bu ne lan? Merdin mi? Merdin.
Bence tutunsanız iyi olur.
Oğlum Tarkan ne?
Şimdi Disney Plus'ta yayın.
Kapan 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 kapan. Kapan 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 kapan. Oha lan. Arkadaşlar müzik açacaktım da herhalde gitti ya. Woo,
Bence bütün canavarları öldürelim abi. Ticaret
İşte oğlum Samet Karataş abi.
Selam aleyküm. Aa! Aa! Yine geldi. Allah'ım yardım et. Den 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 den. Beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme. Yürü git. Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Bu adam nasıl bu kadar şey oldu ya?
Artık yeni bir Minecraft bölümüyle daha
Yemin ederim ben bir videoda en az adam demir sete geçti, ben hala demir sete geçemedim ya. Nasıl olacak oldu? Ay Samet abi yani. Abi yani seviyoruz, öpüyor yani abi. Evet beş parasızız ve şu an bir de sekiz odunum var. Oğlum bok yeter ya. Oraya bile tamamlamışım. Arkadaşlar ben Mimar Selim Bey olmak için en az elimden geleni yapıyorum. Like atarsanız Mimar Selim Bey oynayacağım arkadaşlar. Mimar Selim Bey. Abi herhalde ben bütün odunları keseceğim yani bu sunucuda artık yani. Ya arkadaşlar keş Game mode da yok yani arkadaşlar baksanıza. Mi, mi ne demek lan? Mi Çınar. He tamam. Mi herhalde ben demek ama yine abi şu an yani akşam oldu herhalde ya da öğlen oldu. Ben yani video çekiyorum. Yani böyle videolar gelmesi için arkadaşlar like atın ya da abone atın yani. Size kalmış arkadaşlar. Ya oğlum ben yeri tamamlayacağım. Yemin ederim belim burkuldu ya. Elim uyuştu, her şeyim uyuştu ya. Selam aleyküm. Odunu harcayamam. Toprak koyacağım. Arkadaşlar sonraki videoyu yapalım bu konuda. E, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şunu koyalım da mor olsun ya.